Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylama vardır? Dolaylama bir sözcüğü birden fazla birbiriyle alakalı iç dış, yapıt, eser, sanatçı gibi birbiriyle alakalı unsurlardan dolayı birden fazla sözcükle ifade edilmesidir. Basketbol şampiyonası İstanbul'da başladı. Burada herhangi bir dolaylama yoktur. Turnuvaya birbirinden güçlü ülkeler katıldı. Burada da herhangi bir dolaylama yoktur. Bütün maçlar ekrandan naklen yayınlandı. Burada ekran diye kastedilen şey televizyondur. Burada dolaylama değil ad aktarması vardır. Karşılaşma, karşılaşmalara halkımız beklenenden fazla ilgi gösterdi. Burada da herhangi bir dolaylama yoktur. on iki dev adam sahaya şampiyonluk için çıktı. on iki dev adam ifadesi burada bir takımı karşılar. Yani basketbol milli takımının karşılar. Basketbol milli takımı yerine burada bir dolaylama yapılmış, on iki dev adam denilmiştir. Bundan dolayı doğru cevap D seçeneğidir.